Sahabeden Nasihatler. Yazan Ömer bin Abdullah bin Muhammed el-Mukbil. Yedi Sema Yayınları.
18. EBU UMÂME EL-BÂHİLÎ radıyallahu anh'ın nasihatleri. O, Sudey bin Aclan bin Vehb el-Bahili'dir. Resulullah'ın vefatından sonra Humus kentine yerleşmiştir. Kendisinden birçok ilim nakledilmiştir. Veda haccı sırasında yaşı 30'du. Rivayet edildiğine göre kendisi ağacın altında Resulullah'a bağlılık yemini edenlerden biridir. Keramet sahibi birisi olduğu da rivayet edilerek bazı kerametleri de nakledilmiştir. Bir rivayete göre 86, diğer rivayete göre ise 81 yaşına kadar yaşamıştır. Rivayet ettiği hadisler 6 hadis kaynağı olan Kütüb-i Sitte'de aktarılmıştır. Birinci Nasihat. Müminlere verilen nur, münafıklara verilmeyecek. Bu seçkin sahabiden nakledilen nasihatlerden biri de, değerli öğrencisi Süleym bin Amir'in naklettiği şu nasihattir.
Şam kentinin kapısındaki bir cenazenin defni için yola çıktık. Bizimle beraber Ebu Umame el-Bahili de vardı. Cenaze namazı kılınıp defin işlemi başlayınca Ebu Umame orada bulunanlara şöyle hitap etti. Ey insanlar! Muhakkak ki siz içinde iyilikleri ve kötülükleri paylaştırdığınız bir evde sabahlayıp akşamladınız. Bu evden ayrılıp başka bir eve yerleşmeniz yakındır. Yerleşeceğiniz ev ise içinde yalnızlığın, karanlığın, kurtçukların ve darlığın bulunduğu şu kabirdir. Allah'ın kabrini geniş tuttuğu kişiler müstesna. Daha sonra siz mahşer yerine intikal edeceksiniz. Nerede olursanız olun, Allah'ın emri, ölüm sizi bulacak. Bir takım yüzler bembeyaz, bir takım yüzler de simsiyah kesilecek. Sonra başka bir yere intikal edeceksiniz. İnsanları simsiyah bir karanlık bürüyecek ve sonra nur insanların arasında paylaştırılacak. Mümine nur verilecek ama kafir ve münafıklara verilmeyecek. İşte bu Allah'ın kitabında örnek olarak getirdiği olaydır. Yahut o kafirlerin hali derin bir denizdeki yoğun karanlıklar gibidir. Öyle bir deniz ki onu dalga üstüne dalga kaplıyor, üstünde de bulut. Birbiri üstüne karanlıklar. İnsan elini çıkarıp uzatsa neredeyse onu dahi göremez. Bir kimseye Allah nur vermemişse artık o kimsenin nurdan hiçbir nasibi yoktur. Nur Suresi 40. ayet meali. Nasıl ki kör birisi gören kişinin gözünden faydalanamıyorsa, aynı şekilde kafirler ve münafıklar da müminlerin nurlarından faydalanamayacaktır. Münafık kişi müminlere seslenip şöyle diyecektir. Bizi bekleyin, nurunuzdan bir parça ışık alalım. Bu münafıklara arkanıza dönün de bir ışık arayın denilir. Hadid Suresi 13. ayet meali.
Allah bununla münafıkları kandırmıştır. Sonra Ebu Umame radıyallahu anh şu ayeti okudu. Münafıklar Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah da onların bu çabalarını başlarına geçirir. Nisa suresi 142. ayet meali. Bunun üzerine münafıklar nurun paylaştırıldığı yere gidip nur aramaya başlarlar. Lakin bulamazlar. Müminlerin yanına geri dönerler fakat aralarına içinde rahmet, dışında azap bulunan bir sur çekilmiştir. Münafıklar müminlere seslenecek ve şöyle diyecekler. Biz sizinle beraber değil miydik? Sizinle beraber namaz kılmıyor ve savaşa çıkmıyor muyduk? Müminler de şöyle cevap verecektir. Evet, ama siz kendi başınızı belaya soktunuz. Fırsat beklediniz, şüpheye düştünüz ve kuruntular sizi aldattı. O çok aldatan şeytan sizi Allah hakkında bile aldattı. Nihayet Allah'ın emri gelip çattı. Hadid suresi 14. ayet meali. Daha sonra Ebu Umame şu ayeti okudu. Bugün artık ne sizden ne de kafirlerden kurtulmanız için hiçbir fidye kabul edilmez ve varacağınız yer de ateştir. Size yaraşan odur. Orası ne kötü bir dönüş yeridir. Hadid suresi 15. ayet meali.
Ebu Umame radıyallahu anh'tan nakledilen bu nasihat çok açık ve nettir. Ebu Umame, Kur'an'ın manaları hakkındaki bilgisiyle mahşer günü insanları bekleyen bu tehlikeli durumlar hakkında onlara bir hatırlatma yapma fırsatını değerlendirmiştir. Burada kişi şöyle bir soru sorabilir. Kabirde insanlara nasihat etmek, Resulullah'ın yaptığı bir davranış mıydı? Buna şöyle cevap verilir. Bu davranış, Resulullah'ın sürekli yaptığı sabit bir davranış değildir. Bu davranışı ara sıra ve bazı sebeplere binaen yapıyordu. Bera bin Azib radıyallahu anh'tan rivayet edilen meşhur hadiste olduğu gibi, kabrin defin için henüz hazır hale getirilmemiş olması ve buna benzer sebepler örnek verilebilir. Sahabenin de bu konudaki davranışlarını inceleyen kişi onların da bunu sürekli yapmadıklarını ve sadece ihtiyaca binaen yaptıklarını görecektir. Zira onlar kabrin kazılması ve ölünün defnedilmesi gibi gözle görünen şeylerin nasihat olarak yeterli geleceğini düşünüyorlardı. Zira ölümün kendisinde bir korku ve ibret vardır. Kabir, varlığıyla tek başına sessiz bir nasihatçı gibidir. Ebu Umame radıyallahu anh da kabrin başında şahit olduğu bazı şeylerden dolayı nasihat etmiş olabilir. Zira kendisi Şam beldesinde yaşıyordu ve hayatının sonlarında da Şam beldesi büyük olaylara şahitlik etmişti. Allah en iyisini bilendir. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'ın nasihatine tekrardan geri dönelim.
Ey insanlar! Muhakkak ki siz, içinde iyilikleri ve kötülükleri paylaştırdığınız bir evde sabahlayıp akşamladınız. Bu evden ayrılıp başka bir eve yerleşmeniz yakındır. Yerleşeceğiniz evse içinde yalnızlığın, karanlığın, kurtçukların ve darlığın bulunduğu şu kabirdir. Allah'ın kabrini geniş tuttuğu kişiler müstesna. Evet, işte dünya hayatı bundan ibarettir. İçinde amellerin yapıldığı ve rekabetin bulunduğu bir meydandır. İyiliklerin ve kötülüklerin meydanıdır. Bu meydanda insanlar, Resulullah'ın şöyle buyurduğu gibidir. Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar. Kimi onu azat ederken, kimi de helak eder. Her kim iyilikleri kazanmak için çaba gösterirse, o kişi nefsini azat etmiş demektir. Her kim de kazandığı kötülükler yüzünden büyüyen hesabını takmayarak yaşıyorsa, bu kişi de nefsini helak etmiş demektir. Bir gün geldiğinde bu rekabet yarışında alınan nefesler kesilecek, iyiliklerin ve kötülüklerin sayımı duracaktır. Kulun iyiliklerini ve kötülüklerini devam ettirecek bir sebebe tutunması hariç, İyilik yoluna tutunmuşsa öldükten sonra iyiliğin sayısı, kötülük yoluna tutunmuşsa kötülüğün sayısı artmaya devam edecektir. Her kim kendisinden sonra faydalı bir ilim veya bir sadaka-i cariye ya da kendisine dua eden salih bir evlat bırakmışsa, iyilikleri öldükten sonra da devam edecektir. Bu kişi, içinde bulunduğu kabirde devam eden iyilikleriyle sevinip mutlu olacaktır. Her kim de öldükten sonra arkasında sebep olduğu kötülükleri bırakmışsa, içinde bulunduğu hal bir önceki halin tam aksi olacaktır. Bu kişinin kötülükleri, insanların Rablerinin huzuruna çıkacağı kıyamet gününe kadar yazılmaya devam edecektir. Bu halde olmaktan Allah'a sığınırız. Kişi kabrini genişletecek ve karanlığını da aydınlığa çevirecek ameller işlemeye gayret etsin. Zira Allah'ın yalnızlıklarını giderdiği kişiler müstesna, kabirdekilerin içinde bulundukları yalnızlık ne kadar da büyük bir yalnızlıktır. Aynı şekilde Allah'ın rahmeti ve işledikleri salih ameller sebebiyle kurtulanlar müstesna, kabirdekilerin pişmanlıkları ne kadar uzun bir pişmanlıktır. Bu ürkütücü meydan için çok hazırlık yapmamız gerekir. Kul şunu iyice anlamalıdır ki, her kim yürüdüğü yolda ve gizli hallerinde Allah'a karşı sadık olursa, Allah Celle Celaluhu asla o kişinin ümitlerini boşa çıkarmayacaktır. Her kim de Allah'la bağını koparmışsa, bu kişi dünyasını, kabir hayatını ve ahiretteki yaşamını da harap etmenin eşiğindedir. Yardımsız kalıp başarısızlığa uğramaktan Allah'a sığınırız.
Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'ın nasihatine tekrardan geri dönecek olursak, devamında şöyle söylemişti. Sonra başka bir yere intikal edeceksiniz. İnsanları simsiyah bir karanlık bürüyecek ve sonra nur insanların arasında paylaştırılacak. Mümine nur verilecek ama kafir ve münafıklara verilmeyecek. Burada anlatılan olay bir önceki olay için pekiştirici özelliğe sahiptir. Zira Allah Celle Celaluhu kendisine itaat edildiği için her kimin kalbini nurlandırmışsa, bu nur kişinin hem kabir hem de ahiret hayatına kadar uzayıp devam edecektir. Allah Celle Celaluhu her kimin de kalbini günahlara bulaştığı ve kötü sözlerde ve amellerde bulunduğu için karanlıklarla doldurmuşsa, bu karanlıkların etkisinin kişinin hem kabirdeki hem de ahiretteki hayatına kadar uzayıp gidecek olan kapının eşiğindedir. Kişinin mahşer gününde bir takım insanlara nur verildiğini görmesi ve kendisinin de bu nurdan bir parça istemesi üzerine nurla arasına engelin girerek nuru elde etmekten aciz kalması ne kadar da büyük bir pişmanlıktır. Bu büyük mahrumiyetten Allah'a sığınırız. İşte Ebu Umame radıyallahu anh'ın sonra başka bir yere intikal edeceksiniz. İnsanları simsiyah bir karanlık bürüyecek ve sonra nur insanların arasında paylaştırılacak. Mümine nur verilecek ama kafir ve münafıklara verilmeyecek sözünden maksat, yaşanılacak bu büyük pişmanlıktır. Sonrasında münafıkların şu seslenişlerini düşün. Bunun üzerine münafıklar nurun paylaştırıldığı yere gidip nur aramaya başlarlar. Lakin bulamazlar. Müminlerin yanına geri dönerler fakat aralarına içinde rahmet, dışında azap bulunan bir sur çekilmiştir. Münafıklar müminlere seslenecek ve şöyle diyecekler. Biz sizinle beraber değil miydik? Sizinle beraber namaz kılmıyor ve savaşa çıkmıyor muyduk? Bu nasihat, insanları dışa vurduğu amelleriyle kandıran veya Müslümanların içinde yaşamasının kendisine bir fayda dokunduracağı ya da şefaatçi olacağı düşüncesinde olan münafık şahsiyetli insanlar için korkutucu bir nasihattir. Hayır, vallahi bu düşünce asla doğru bir düşünce değildir. Zira asıl itibara alınacak şey, kişinin iç dünyasının dış dünyasıyla uyum içinde olması ve din düşmanlarından da uzaklaşmaktır. Eğer böyle olmazsa, münafık şahsiyetli kişilerin içinde bulunduğu gerçek hakikat, ahirette ayan beyan ortaya çıkacak ve bu münafıklar pişmanlığın fayda etmeyeceği o günde çok büyük bir pişmanlık yaşayacaklardır. Bununla da yetinmeyip insana çok ağır gelen ve daha da ağırı olmayan şu sözü de işiteceklerdir.
Bugün artık ne sizden ne de kafirlerden kurtulmanız için hiçbir fidye kabul edilmez ve varacağınız yer de ateştir. Size yaraşan odur. Orası ne de kötü bir dönüş yeridir. Hadid Suresi 15. Allah'ım, hem gizli hem de açık haldeki sözlerimiz ve amellerimizde bize ihlas, samimiyet nasip et. Amin.